Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte slime.
Bugün sizlerle birlikte slime yap- yapacağız. İlk önce tıraş köpüğü.
Mina ile bakalım hangimiz daha güzel slime yapacak karar vereceksiniz. Oradan da e, siz beğendiğiniz, beğenirsiniz eğer bu e, challenge'ımızı like atarsınız, olur mu arkadaşlar?
Evet. yüz bin like gelirse bu videonun e, ikincisi de gelecek arkadaşlar.
Hadi bakalım Mina Hanım, başlayalım. Önce ben tıraş köpüğünü sıkıyorum. Önce ben sıkayım, daha sonra sen sıkarsın.
Tamam. Benim tabağım daha bomboş.
Şöyle bir bu kadar çok fazla yapmak istemiyorum ben tıraş köpüğünü.
Anneme bekliyorum.
Pufidik, bu kadar pufidiklik yeter bana.
Sıra bende. Evet, bana da.
Ee, kırmızı slime jeli istiyordum ben.
Bana bu kadar da tıraş köpüğü yeterli. Bu kadar pofidiklik yeterli. Ee, ben de şu önce bir tıraş.
Benim e, slime'ım bakalım güzel olacak mı Mina?
Ben de turuncu.
Sen ne diyorsun bu konu hakkında?
Bilmem.
Sen turuncu mu yapacaksın?
Evet, ben turuncu slime yapmak istiyorum. Hiç turuncu slime'ım yok.
Ben kırmızı yapmaya karar verdim.
Bunun yarısını kullanacağım. Bu kadar yeterli. Daha sonra yine kullanırım onu.
Saç kremi dökeceğim ben.
Tamam. Ben bir de yeşil dökeyim mi?
Bence tek renk yapmalısın. Daha güzel olur bence.
Tamam. Ben de şampuan. Bu kadar yeterli bence. Ben de bebeğimden dökeyim.
Harika bir
Ben biraz da yapıştırıcı kullanacağım.
renk çıkacak diye umut ediyorum.
Ben birazcık yapıştırıcımdan kullanacağım. Tabii ki de.
Şöyle her seferinde farklı bir renk yapalım diyoruz ama her seferinde böyle ya pembe ya bir mor ya bir bir şey çıkıyor.
Seninki de pembe çıktı.
Evet, niye öyle oldu?
Çünkü çok fazla tıraş köpüğü kullandı.
Muhtemelen ondan oldu.
Evet, çünkü ama Lina da öyle yapmıştı anne.
Ama istediğim renk bu değildi benim.
Ama benimki hiç gelmiyor. Çok tıraş köpüğü sıkarsan pembe olur.